Bu örneğimizde sizlerle Sweep'i üç D yapacağız. Yani üç boyutlu sketch ile yapacağız. Bunun için sizlerden ricam Top Plane'e çizime başlamanız. Top Plane'e basıyorum. Ondan sonra geliyorum üç D Sketch'i seçiyorum. üç D Sketch ile ilk yapacağım işlem line komutuna girip çizmeye başlamak. Düzlemin neresinde olduğunuzu çok umursamayın. Yaptığım işlem, dikkat edin, herhangi bir noktadan başlıyorum çizmeye. Bir miktar yatay gittim. Bunların hepsinin ölçümlendirmesini yapacağız. Dik gittim. Tab tuşuna bir kez bastım. Bakın yukarı ya da aşağı. Aşağı gidiyorum. Tab tuşuna bir kere daha bastım. Yatay geldim. Bir kez daha bastım. İstediğim yönde ok çıkınca yukarı geldim. Bir kez, iki kez bastım. Geriye gidiyorum. Geldiğim noktadan yine istediğim yönde kırmızı ok çıkınca aynen devam ediyorum. Ve aynen az önce çizdiğim mantıkla parçayı bitiriyorum. Bakın şu an hiçbir ölçü yok. Ölçümlendirmesini yapıyorum bütün bu sistemin. Diyorum ki burası yüz yirmi. O zaman burası da yüz yirmi doğal olarak. Diyorum ki burası yüz. Burası da yüz. Yavaş yavaş aynı ölçülere gelmeye başlıyorlar. Burası elli diyorum. Ve aynı dilim olarak karşındaki simetrikteki yere de elli diyorum. Şimdi farkındaysanız sistem otomatik olarak aynı boyutlara geldi zaten. Siz istediğiniz kadar şunu çekiştirin. Artık ölçüler aynı. Aynı yerde başlıyorlar, aynı yerde bitiyorlar. üç boyutta aynen iki boyuttaymışım gibi rahatça radyüsler atabilirim. Dokunduğum yerlere radyüs kırar biliyorsunuz. Buraya otuzluk kırmak istiyorum şu tabana. Şuraya ve şuraya. Aynı şekilde buralara da otuzluk atıyorum. Ve işlemi bitiriyorum. Benim yolum bu. Şimdi çıktım Sketch'ten, üç D Sketch'i bıraktım. Böyle bir profilim var. Yapmak istediğim şey referans geometri, plane, noktaya ve çizgiye dokundum. Tam ucuna dik bir düzlem attı. Ve bu düzlemde istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Yani geldiniz bu düzleme dik bakalım. Değdirmek zorunda değilsiniz. İstediğiniz yere çizebilirsiniz. Bir küçük daire, bir küçük daire, bir daire daha. Buraya daire değil de bir çokgen çiziyorum. Ve en son buraya da geliyorum. Tamamen farklı bir şekil çiziyorum. Şu orta orijinleri kaldıralım.
Artı gibi bir şekil çiziyorum. Ve bunun da aynı şekilde içlerini kesip atıyorum. Kaç tane profil çizeceğiniz size kalmış. Ama işlem bittikten sonra bakın ne yapacağım. Geliyorum diyorum ki sweep, bu sketchleri bu patikada yürüt. Bitir dediğiniz zaman dairesel profilleri yürütüyor. Ama diğerlerini yürütmüyor. Şimdi neden? Bunları öğreneceğiz. Birincisi, sizin çizdiğiniz şu parçalar var ya, bunların bu köşeleri dönerken kendi üstlerine binmeleri söz konusu. Ya bu parçaları çok küçük çizeceksiniz ya da yolları çok büyüteceksiniz. Şu dönme noktalarını çok büyüteceksiniz. Yoksa kendi üstlerine binerler. Bunu sağlamanın yolu nedir? Gelirsiniz, yine şu sketch'e girersiniz ve bu sketch'i editlersiniz. Yani dersiniz ki ben aslında sketch'in bu kısmında elli değil de yüzlük bir alan istiyordum. Aynı şekilde karşıda da. Bu borulama ve piping yaparken çok işinize yarayacak bir bilgi. O yüzden bilmenizin faydası var. Buraya da otuz diyorum. Ve aynı şekilde gelip buralara radius atıyorum. Yumuşak bir şekilde dönmesi için. Ve sketch'ten çıkıyorum. Aynı işlemi şimdi tekrar deniyorum. Bakın. Sweep, patika, yol. Gördüğünüz gibi bu sefer oluyor. Az önce yürütmek istediğim bütün profiller komple yürüyor. Tekrardan söylüyorum, eğer radyüsleriniz küçükse, eğer keskinse doksan derecelik dönüşleriniz varsa köşeli profiller yürümeyecektir. Sadece sindirikler yürüyecektir. Çünkü dönerken kendi üstüne biniyor. Gördüğünüz gibi üç D olarak da böyle güzel bir görüntü sağlayabiliyoruz. Çok da basit bir borulama, routing, piping denilen hatlama ve borulama yaptığınızı varsayarsanız istediğiniz yönde şu görüntüyü sağlayabileceksiniz. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkürler.